üç, iki, bir, kayıt.
Şeyi bak.
Futbol konuşmalarına hoş geldiniz. Celil Sağır'la birlikteyiz. Celil abi merhaba.
Merhaba Muratçım.
Evet abi, Bodrumspor galibiyeti güzel bir galibiyet oldu. dört gollü bir galibiyet.
Evet.
Samsunspor futbol olarak da skor olarak da e, olumlu bir hava verdi. Taraftarını mutlu etti.
Hı hı.
Özellikle ikinci yarıdaki e, atılan goller, kaçan pozisyonlar farkı daha da e, büyüte, büyütebilirdi. E, Holse ve Benaser'in takıma dönüşü hocanın oyun planında olumlu bir etki yarattı. Neler söylersin Bodrumspor maçına?
Şimdi hocanın oyun planı belli. Sezon başından beri oyun planını zaten üç aşağı beş yukarı bütün yorumcularımız siz de konuşuyorsunuz. Ama bu oyun planının içerisinde olmazsa olmaz zaten iki tane adam var. Herkes de söylüyor bunu. Taraftarlarımız da söylüyor. Benaser ve özellikle de Holse. Ben geçen programda da söylemiştim. Hatta geçen e, sene, sezon başında da söylemiştim hatırlıyorsanız burada Holse ile ilgili görüşlerimi sunduğumda yani yirmi dört yaşındaki bir futbolcunun UEFA Kupası'nı oynayıp gelip burada transfer olup da Samsunspor'a gelmesi çok ayrı bir şey. E, illaki kalitesi olduğunu, bunu da ısrar etmemiz gerektiğini, hatta kenarda değil orta sahada e, serbest oynatıldığında çok daha takıma faydalı işler yapacağını, yapabileceğini diye ben burada defalarca söyledim. E, hatta sen biraz da Niçem'i ön plana koymuştun. Niçem de çok kaliteli, yetenekli. Zaten boş değil oynadıkları, geldikleri yerler, mevkiler say- sayıyla ve isimle saya saya geldik buraya. İşte Dimataları, e, Tayyip'leri, bunların içerisinde bir tek şu anda e, verim alamadığımız Tayyip var. Son transferlerde anlattığımız, övgüyle bahsettiğimiz, kariyerinin nereden nereye geldiğini gösterdiğimiz ve anlattığımız futbolcuların bir tek e, Tayyip de e, şey, o da çok fazla şans almadı. Aldığı şansları da çok fazla değerlendiremedi. Bu tarz futbolculara güven vereceksin. Çünkü bu tarz futbolcular tecrübeli futbolcular. Bunları tek maçta ya iyi oynarsa oynatırım, oynat, kötü oynarsa kenara çekerim dediğin zaman bunlarda performans e, bekleyemezsin. Tayyip'te bunu görüyoruz şu anda. Eğer Tayyip'te eğer ısrar edeceksen, devamlı oynatacaksan performans gösterebilir diye düşünüyorum. Şimdi Holse konusunda da aynı. Ya geçen programda da söyledim Murat. E, hep e, burada Hakkı Yeşilyurt hocam devamlı takım omurgasından bahseder devamlı. Ben de takım omurgasından değil de futbolcunun omurgasından bahsediyorum. İşte ne dedim geçen hafta? Aynı şekilde tekrarlıyorum. Holse'nin oynadığı maçlarda bu oyun planıyla çok iyi işler yaparız. Yeter ki Holse formda ve kuvvetli olsun. Kuvvetli olmazsa sıkıntı yaşarız. E, defansta top alıp defansımızı rahatlatıyor. Orta sahada mücadele edip orta sahamıza ekstra güç kazandırıyor. İleride de rakip defansın dengesini bozuyor. Pozisyonları fazlalaştırma anlamında, pozisyon zenginliği anlamında takımımıza artı kazandırıyor. Bu çok önemli bir meziyet, çok önemli bir özellik. Ee, Bennacer'de orta sahadaki geriye dönen toplardaki silmesi, süpürmesi, e, servis yapması filan bunlar e, Samsunspor'a çok katkı sağlıyor. Geçen hafta bunlar olmadığı için e, bir tarafımız eksikti. E, bu maçta tekrar o tarafımızı tamamladık. E, dediğim gibi takım olarak da çok iyi işler yapıyoruz. E, ben gene tekrarlıyorum. Takımımız çok iyi. Kalecimiz çok güven veriyor. Defansımız geçen hafta e, çok e, hatalar yaptı ama bu hafta biraz daha e, şeydi, e, oturaklı oynadılar. E, her zamanki gibi Zeki e, skorlarda çok ekstra e, işler yapıyor. Asist krallığında da öndeymiş. E, tipik bir sağ bek özelliği taşımıyor. Enteresandır. Asistleriyle takıma faydalı oluyor. Takıma katkı sunuyor. Ama asli görevi olan biraz daha önde e, sağ bekin, modern sağ bekin özellikleri biraz daha e, üstüne koyarsa çok daha farklı yerlere gider. Demeyin yaşı otuz iki otuz üç. Neden olmasın? İyi oynursan, önde de çok daha iyi işler yaparsan milli takıma da gidersin. otuz beş yaşında gitmeyen, e, giden yok mu yani A milli takıma? Var. Sen yeter ki performansını. Caner yıllarca sol bekte otuz küsur yaşına geldi. Gene milli takıma çağrıldığı zamanlar oldu. Yani burada üzerine asistin haricinde üzerine ofansif anlamda da katarsa bence yukarılarda milli takımlarda birileri görmüş olabilir diye düşünüyorum. Bola da gene aynı şekilde. Önde iyi, arkalarda çok sırıtıyor bize gelen pozisyonlarda. Arka defansif özelliklerini e, biraz daha geliştirmesi lazım. E, santraforumuz bu hafta inanılmaz vuruşlar yaptı. Ben hatırlıyor musun Muratçığım? Bunun için ben diyordum ki yani e, Muadin Maci bazen inanılmaz goller atar. Bazen inanılmaz kaçırır. Bu net golcü değil ama e, takıma net faydalı bir golcü. Bunu sezon başından beri söylüyorum. Şimdi inanılmaz goller attı. Hele ikinci bir vuruşu, yani bunu her baba yiğit santrafor atamaz. Kim atar? Bizim Serkan Aykut gibi birisi atar. Hatırlıyorsan bir Beşiktaş maçı var. Beş kırmızı kartlık bir maçta orta sahadan koptu gitti. Ayağının dışıyla üstünden aşırdı kalecinin, inanılmaz bir vuruş. Bu da ona benziyor. Serkan'ınki biraz daha zordu. Mesafe şeydi, daha uzundu. Ama vuruşu inanılmaz. Bu vuruşları zaman zaman göreceğiz işte. Rovaşata atıyor, gol atıyor. Zaman zaman göreceğiz ama zaman zaman da inanılmaz goller kaçıracak. Biraz daha kendini geliştirse aslında idmandan sonra vuruşlarını falan geliştirse daha iyi şeyler olabilir. Dimata'da bir performans görüyorum. Emre bu hafta bayağı bir performansını yukarı çıkarttı. Takım e, takım olma yolunda zaten çok büyük şeyler başarmıştı. Şimdi sonuç alma yolunda da kendine güven, maçı kaybetmeme duygusunu seyirciye aşıladıkları için de inanılmaz, hem takımda hem seyircide inanılmaz bir özgüven var. Dolu dolu gidiyoruz. Bundan sonra biraz daha fikstürümüz biraz sıkıntılı. Eyüp'e gideceğiz, sonra bay geçeceğiz, Sivas'a gideceğiz, Trabzon gelecek. Yani Hedefimiz belki hocalar anlatmıyor falan. Ben de aynı keza hoca gibi düşünüyorum. İlk önce o puanı toplamak lazım. Şimdi bir bakıyorsun. Geçen sene Rize takımı e, ilk devre yirmi sekiz yirmi dokuz puan toplamış. İkinci yarı on ikinci sırada bitirmiş Murat. Keza Antalya Spor'a bakıyorsun. Antalya Spor ilk devre yirmi sekiz puan, ikinci yarı yirmi bir puan. Ondan sonra Rize ilk devre yirmi dokuz puan, ikinci yarı yirmi bir puan. Kayseri Spor ilk devre yirmi dokuz puan, ikinci yarı on üç puan. Yani ilk devre bizim gibi puan toplayan, yirmi dokuz puan toplayan üç dört tane takım var geçen seneden.
Ama geçen sene mesela Kayseri yirmi dokuz puan topladığında ligi ilk yarısında kaçıncı bitirmiş?
Ona bakmadım. Puana bakıyorum ben şu anda. Kaçıncı sıra bitirir bitmez bilmiyorum. Ama e, sezon sonunda on ikinci sırada bitirmiş. Birisi on dördüncü sırada bitirmiş. Yani şunu demek istiyorum. Bunun e, ikinci yarıda bu puanları toplayacağının garantisi yok. Çünkü ikinci yarı ikinci yarı e, puan aslanın ağzında.
Ya mutlaka futbolda hiçbir şey garanti değil.
Çok savaş edeceksin. Çok mücadele edeceksin. E, görüyorsunuz Antep takımı biz küme düşen takımların başında gösteriyorduk. Öyle değil mi? Evet. Şimdi Antep takımı çıkıyor Fenerbahçe aslanlar gibi top oynuyor. Ha, pozisyon veriyor mu? Veriyor. Dünyaları veriyor. Ama onun karşında pozisyon da yakalıyor. Bu maçları çok fazla yaşayacağız. Eyüpspor keza öyle. Biz zaten çok fazla ön plandayız. İkinci yarı istim üzerinde olacağız. Yani ikinci yarı hedef olan takım olacağımız için sıkıntı olacak ama bu zamana kadar alınan puanlar inanılmaz. Ben sadece şunu söylüyorum. Artık biz yukarılarda da e, hem taraftarımızın hem bizim hem hocanın gizli hedefleri dediğimiz şeyleri açığa çıkarmamız için büyük maçta sıkıştırmamız lazım. Murat.
Evet.
Biz şu anda oynadığımız maçlarda sadece büyük maçlarda bir puan aldık. O da Fenerbahçe'den aldık. Beşiktaş'a yenildik, Galatasaray'a yenildik. Güzel oynadık, oynamadık onları demiyorum. Sonuçta güzel oynamaya üç puan vermiyorlar. Eğer hedef yapıyorsan üç puanı büyük takımlardan da e, çalacaksın. Büyük takımları da vura vura kazanman lazım. Trabzon takımı her ne kadar tarihinin en kötü kadrosu olmasına rağmen mesela Eyüp'ten sonra Trabzon'la oynayacağız burada. Sivas maçından sonra içerideki maçımız herhalde ilk Trabzon maçı.
İlk Trabzon.
Vura vura kazanmamız lazım. Hem cüssemizi göstermemiz lazım. Anlatabildim mi? Hem de bizim hedefimiz çok daha farklı diyebileceğimizi haykırmamız için güzel bir maçlardan bir tanesi. Şu anda her şey olumlu, her şey güzel. Ee, mutluyuz. Taraftar mutlu oluyor, biz mutlu oluyoruz, seyirci mutlu oluyor, başkan, yönetim, herkes mutlu oluyor. Kamuoyu da çok güzel şeylerden bahsediyor. Şu anda her şey süt liman. İnşallah böyle devam eder.
Celil abi, şimdi bizim kadro derinliğimiz yok. Belli oyuncularla oynuyoruz. on bir on iki oyuncuyla oynuyoruz. Ama e, işte geçen hafta Alanyaspor maçında Bennacer ve Holse olmayınca takım e, sekteye uğradı.
Evet.
Ama bu bazı oyuncular için Doğru. Yani bu sadece Holse ve e, Bennacer için geçerli değil. Mesela bir Okan, Allah göstermesin, bir sakatlı cezalı olmuş olsa onu da e, ararız. Bir Van Drongelen, Van Drongelen'in yokluğu takımda e, ciddi bir boşluk oluşturabilir.
Doğru.
Marius Modimaci e, olmadığında o bölgede gene sıkıntı yaşayabiliriz. Yani bazı oyuncuların alternatif olmadığı için takımda bu tarz e, sıkıntıları yaşayabiliriz. Şimdi saydığım oyuncular Zeki Yavru, Van Drongelen, Ntcham, Modimaci, e, bunlar sarı kart sınırında olan oyuncular.
Bala. Hı.
Şu anda üç sarı kartları var. Eyüp maçında sarı kart görmeleri halinde Sivas deplasmanında oynayamayacaklar. Eyüp'ü bay geçip Sivas'ta görmeleri halinde Trabzon maçında oynayamayacaklar. Yani Samsunspor'un da böyle bir de sıkıntısı var. E, kadro derinliği olmadığı için bazı oyuncuları e, çok ciddi manada arayacak gibi görünüyor.
Yüzde yüz. Yüzde yüz.
E,
Yani kadro derinliğinden bahsedersen yani yani bu şekilde geldi. Buradaki sıkıntı şu olabilir. Yani e, bu tarz oyunculara benzer aşağıdan oyuncu bulamadık mı onu diye düşünüyorum. Çünkü dediğin gibi bir Holse'nin yerini dolduramıyorsun. Holse o mevkide inanılmaz işler yapıyor.
Van Drongelen sarı kart sınırında.
Evet evet sıkıntı. Ya bunu sezon başından beri söylüyoruz ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Yani onun için el bebek gül bebek bunlara bakmamız lazım.
Pamuklara sarmamız gerekiyor.
Gözlerin içine bakmamız lazım. Sakatlık yaşamamaları, sarı kart cezası olmamaları lazım.
Şimdi Okan, o kaleci Okan çok formda.
Ya bir yönden iyi avantaj olurken bir yönden de dezavantaj bakıyorsun. Burada da soru işareti var. Niye aşağıdan e, futbolcu yetiştirip de buraya monte edemiyoruz? Onun da soru işareti. Şimdi bizde bir Timofte sakattı. Aşağıdan Yarabinski Mehmet Nas'ı aldı getirdi. Mehmet Nas bir oynamaya başladı.
E şimdi şimdi biz Yunus Emre Yunus Emre dedik.
Ondan sonra inanılmaz işler yaptı. Bazen cesaretle de yapmamız lazım.
Yıllardır Yunus Emre diyoruz burada. E, Van Drogen'in olmadığı bir maç düşünün. Yunus Emre'ye güvenerek forma teslim edebilir misiniz şu anda?
Yani o, o, o sıkıntı Yunus Emre ile ilgili.
İşte
Anlatabildim mi? Yunus Emre'yi ben şu anda genç olarak da görmüyorum yani. Artık Yunus Emre normalde şu yaşıyla Samsunspor'da nasıl oynadıysa ilk iki yüz sene önce şu yaşında tecrübeli olarak karşımıza çıkması lazımdı. Bence onu genç olarak görmüyorum. Tecrübeli olarak görüyorum. Aşağıdaki gençlerden bahsediyorum. Aşağıdan şimdi bakıyorsun U on dokuz takımın e, Murat birinci sırada, ikinci sırada duruyor.
Muhammed Ali Özbaskıcı var işte.
O da kayboldu.
E, kabul etmiyorsun artık.
Onu da genç olarak kabul etmiyorum artık. Etmem. Çünkü ya gencin bana faydası oynarsa genç benim için önemlidir. Yoksa otuz beş yaşındaki adam performans gösteriyorsa ben niye illa genç oynatayım diye genci e, git yukarı çıkartayım?
İşte Zeki Yavru örneği işte.
Hiçbir anlamı yok. Tabii tabii. Tabii. <coughs> Yani üzülüyorum, aşağıdan futbolcu gelmesi lazım artık. Oradaki aşağıdaki hocalarımıza da aşağıdaki yöneticilerimize de İstişare yapılıp bu şekilde konuşulması lazım. Hocalarla birlikte bir istişare yapılması lazım. Çünkü yani eğer gerçekten aşağıda gelmeyecekse o zaman aşağıdakileri lav et kardeşim, oynayabilecek yetenekli gençleri tekrar yukarı kazandır ki en azından gelişimlerini görebilesin. Yoksa öteki türlü yani Samsunspor orada e, besleme yeri değil. Samsunspor inanılmaz tesis yaptı. Orada da kontrol çok önemli. Tesis yapacaksın ama orada sadece besleme yeri. Hedef. E, bakıyorsun diyorsun ki U on dokuzda birinci, ikinciyim. Tamam. E, yukarıda hiçbir futbolcun gelip takımı sırtlayamıyor. Takımın ilk on birinde oynayamıyor.
Yo, ikinci olan U on dokuz takımından kaç tane futbolcu oynuyor?
Nasıl?
U on dokuz ikinci olan U on dokuz takımından kaç tane futbolcu oynuyor?
İşte üzülüyorum. Şimdi hem oraya konuşmak lazım hem hocayla aslında konuşmak lazım istişarede. Hoca orada ne sıkıntı görüyor? Aşağıdakiler de bence yeterli de görünmüş olabilirler. Ya biz yetiştirdik, ettik, ikinci sıradayız. Bu çocuklar yetenekli ama yukarıda faydalanmıyorlar da diyebilirler. Bunu aslında konuşmak lazım. Ee, ne düşünüyor hoca, yöneticiler?
Çünkü lig uzun bir maraton ve bizim e, işte az önce saydığımız oyuncuların yokluğunda alttan gelecek oyuncuların performansına çok ciddi ihtiyacımız var.
Evet. Ama şu da var ya Murat. Ben onu dedim. Mesela bir, bir maçta, kupa maçında mı ne? Bayağı bir futbolcu oynattılar. Ben hep gençlere derim, derim ki ya çocuklar size bir şekilde şans gelir. Bu şansınızı çok iyi kullanın. Çünkü bu şans size üç defa dört defa gelmez. Bir defa iki defa gelir. Çünkü başka alternatifiniz yok. Bunu
Dimata işte Bayburt deplasmanında kupa maçında oynadığı futbolla hoca bir hafta sonra ilk on birde başlattı onu ve devam ediyor. Ee, basın toplantısında ne dedi? Bayburt maçındaki performansıyla formayı hak etti dedi Dimata için.
evet.
E şimdi Dimata gençlerden niye yok bu?
Gençlerden niye yok diyorsun değil mi? İşte ya ben kendimden örnek veriyorum. Ben Serkan'dan örnek veriyorum. Vural'dan örnek veriyorum. Bizde Serdar Şahin vardı, ondan örnek veriyorum. Yani şunu demek istiyorum. Bize şans verdi e, Cici Multescu rahmetli. Biz o şansı yakaladık, oynadık, o formayı bir daha bırakmadık. Bizim gençlerimizin öyle olması lazım. Evet. O zaman o gençler yıldız adayı olurlar. Biz de geliyor, oynuyor. Sıradan oynuyor. E, görevin layıkıyla koşarak mücadele yapmaya çalışıyor ama ekstra bir şey sunmadığı için ne oluyor bu sefer? E, sarı kart cezalısı, sakat olan futbolcu geliyor senden zaten o formayı alıyorsa demek ki sende eksiklik var. Şu andaki eksiklik gençlerimizde o. Üzülüyorum. Yani bu böyle gitmez. Ben defalarca söylüyorum. Başkan ver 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 nereye kadar ver? Bir yerde kesecek, bir yerde duracak. Bakın şu anda Samsunspor bir hedef içerisinde. Samsunspor tarihinde ilk defa o hedefe, yani ilk dört hedefine yakın bir sezon yaşıyor. Bizim bu gözler acaba bundan sonraki seneler böyle bir hedefe yaklaşmayı görür mü? Soru işareti. Ben göremez derim. Çünkü inanılmaz bir hava yakalamış takım. Bir kolej takımı olmuş. Aşağıdakiler inanılmaz kalitesiz. Büyük takımların iki takım hariç gerilerin hepsi havlu atmış. Trabzon tarihinin en kötü kadrosunu yaşıyor. Anadolu takımlar tarihinin en kötü performanslarını gösteriyor. E biz de en iyi performansımızı gösteriyorsak ilk dört için bu sene kadar avantajlı ve bu sene kadar yakın bir sezon daha göremeyiz diyorum. Onun için de bunu da değerlendirmek lazım. İnşallah ee, Bu sene e, o konfederasyon mu dersin, UEFA mı dersin, e, ikinci yarı e, alacağımız puanlarla bence çok değişik yerlere de gelebiliriz. Ha bunu söylerken de futbolcu kardeşlerimizi hiçbir zaman şeye sokmaya gerek yok.
Baskı altına almaya gerek yok.
Sıkıntıya sokmaya gerek yok. Onlar zevk alıyorlar. Bakıyorum zaten maçlarda hep zevk alıyorlar. Oynuyorlar, zevk alıyorlar. Birbirleriyle yardımlaşırken zevk alıyorlar. Tam bir kolej takımı olmuşlar. Ben bunu bizim takımı şeye benzetiyorum. Beşiktaş'taki Sergen'in şampiyon olduğu seneye benzetiyorum. Orada da tek tek saysan doğru dürüst takım yok. Düşün yani kaptanlığı bile orada altyapıdan gelen e, ne, Necip yapıyordu.
Necip yapıyor.
O bile performansı inanılmaz göstermişti şampiyon olduğu sene. Ka- kalede altyapıdan gelen kaleci vardı.
Ersin. Ersin var.
Ersin vardı. Yani ben o takıma benzetiyorum. Çünkü bir sistem vardı, bir arkadaşlık, bir kolej havası vardı. Şu anki takımımızda da onu görüyorum. İnşallah dediğim gibi sakatlık olmadan, kazasız belasız, sarı kart cezası olmadan bu devreyi atlatırız. İkinci devreyi de çok iyi başlarız diye düşünüyorum.
Şöyle bu hafta Beşiktaş-Fenerbahçe maçı var ama bence haftanın maçı Eyüp Samsunspor maçı.
Evet.
Ee, güzel bir maç olacak.
Evet.
İki e, pozitif futbol oynayan takım, iki yukarıyı zorlayan takım. Ee, Eyüpspor deplasmanı için neler söylersin?
Artı iki sistemi olan bir takım. Ee, Eyüp'te bir enteresanlık var. Eyüp e, mesela bizim takım bir sistem takımı oldu. Hocanın takımı oldu. Giren çıkan kim olursa olsun o sistemden taviz vermiyor hoca. Ee, bazen de ama sallanıyoruz işte geçen haftaki olduğu gibi. Ee, ama Eyüp takımında öyle bir şey. Eyüp takımı takıma göre, karşı rakibe göre sistemi uygulayan bir takım. Ee, modern futbolun e, özelliklerini, güzelliklerini sunmaya çalışan bir Arda Turan var. O da e, yurt dışındaki almış olduğu bilgilerden kaynaklanıyor. E, maç okuması ve takımları iyi analiz etmesi onun bir artı özelliği diye görüyorum ben. Çok güzel bir maç olacak. İki takımın da inanılmaz etkili oyuncuları var ama formda olarak baktığın zaman biz bir tık daha Eyüp'ten daha iyi takımız. Daha formda bir takımız. Ee, sadece soru işaretimiz deplasmanlarda biraz ee, şey yapıyoruz. İçerideki gibi çok daha fazla baskılı oynayamıyoruz. Çok daha fazla bu maçı kesin kazanırız içgüdüsünü hem bize hem e, televizyondaki izleyenlere veremiyoruz. Bunu yıkabiliriz Eyüp maçında. Çünkü iki denk takım birbirlerinin rüştünü ispatlamaya çalışacak hocalar var karşıda. Futbolcular var. Artık bu maçları almamız lazım. Eğer bu havayı kaybetmek istemiyorsak. Çünkü dediğim gibi ondan sonra fikstürümüz biraz daha zorlanıyor. Güzel bir maç olacak. Ben bol gollü maç olacağını düşünüyorum. Hani her ne kadar kilitlenecek diye e, tabir eden e, arkadaşlar var. İki takım da birbirini kontrollü bir şekilde oynayacak diye ama e, ben bu maçta e, gollerin çıkacağını, çok fazla pozisyonlar olacağını düşünüyorum. İnşallah en fazla gol atan takım biz oluruz ki galibiyetle ayrılırız oradan. Güzel bir maç olacak. Ondan sonra bay geçiyoruz çünkü. Sıkıntı olacak. Ondan sonra Sivas'a gideceğiz. Kışın ortasında bizim bu futbolcu kardeşlerimiz bu kışı yaşadığım <laughs> özellikle yabancılarımız. Gerçi şey alışıktır. Jose alışıktır. Ee, Diğerleri alışık mı onun bilmiyorum. O tam bir kışın ortasında maç yapacağız Sivas'ta yani.
Ya alışıktır. Diğerleri de yani sonuçta Afrika'dan gelmediler. Biri İngiltere'den geldi. İkisi İngiltere'den geldi.
O da doğru, o da doğru.
Biri Fransa'dan geldi. Yani
Ama Sivas'ın soğuğu da başka soğuk.
ya mutlaka
Ben bir, bir, bir yıllar önce gittim, arabadan inerken ben böyle bir soğuk görmedim ya. Kulaklarım dondu. Bir dakikada Murat, oranın soğuğu çok farklı oluyor. Esintisi, rüzgarı çok farklı oluyor. Sonra geleceğiz Trabzon'la oynayacağız. Güzel ve zorlu bir fikstür başlıyor. Oradaki ambiyansı kaçırmamamız için e, önemli. Ama her zaman söylüyorum. Yani e, artık bir noktaya gelmiş bir takım var. Artık takım olma yolunda çok mesafeler kat etmiş bir takımımız var. Araya bir de birkaç tane de büyük maç sıkıştırırsak tadından yenmez Murat. Şu andaki eksikliğimiz bence yemeğimizi yaptık, her şeyi yaptık da biraz tuzumuz eksik. O tuzumuz da işte inşallah Trabzon maçıyla e, bu şey e, galibiyet serisi büyük maçlarla önümüze çıkar. Ben çok mutluyum, çok mutluyum. E, müthiş maçlar çıkartıyoruz. Ha, teke tek e, futbolculara e, şey yapsan, her zaman söylüyoruz, yıldız versen e, belki bir ya da iki kişiye sekiz dokuz dersin, sekiz dersin ama takım inanılmaz işler yapıyor. Herkes öyle bir çarkın içerisinde ki herkes birbirini tamamlıyor. E, içerisinde de işte biraz şeyde e, sıkıntı var. E, bir iki haftada bir biraz Niçem'de biraz sallantı görüyorum. O da biraz da şeyin e, performansının çok yüksek olduğundan kaynaklanıyor. Hulusi'nin performansı diğerlerini gölgede bırakıyor. Murat inanılmaz yani. Yani e, o zaman da hatırlarsan der, dedim ben sana yirmi dört yaşında bir futbolcuyu aldıysan buraya çok büyük bir başarı elde etmişsindir. Para kazanılacak, en fazla değer kazanacak futbolcu o demiştim sana hatırlıyorsan. Sezon sonunda bu şekilde giderse en fazla parayı kazanacağın kişi o olur.
Samsunspor elinde tutamaz mı diyorsun?
Tutmak isterse tutar. Başkan ama bazen diyor ya satılmayacak futbolcu yok. Sonuçta burası şirket Murat. Anlatabildim mi? Dernek değil. Şirket olduğu için burada bir para kazanması lazım. Onun yerine yeni bir e, futbolcu alır. Aynı e, stilde futbolcu alır. Oyun stilini değiştirmeyecekse hoca. Kalmak isterse kalır ama e, bu şekilde performans gösterirse e, sezon sonu çok fazla talibi çıkar diye düşünüyorum ben.
Celil abi teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.